Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün aklınızdaki kişiler sizle ilgili ne düşünüyor bunlara bakalım istiyorum. Şu anki enerjide ne hissediyor, ne düşünüyor, neler yapmayı planlıyor. Şöyle 6 bölümlük bir açılım yapalım. Söylediklerin ile yaptıklarım bir değil diyerek sizleri suçladığı bir enerjide olabilir şu anki yapıya baktığımızda. Videoyu alma verme dengesi için arkadaşlar beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz. Hatta beni de takip ederseniz sevinirim. Ne zaman denk gelirsen o zamanı niyet alabilirsin. Zamansız zamanı açıyorum. Bugün 4 tane deste kullanalım istiyorum. Aranızda çocukla ilgili konular olabilir. Çocukla ilgili konuları gündemde olabilir arkadaşlar şu anki yapıda. Burada tatlıya bağlamanız gereken konu ve durumlar olabilir veya uzun zamandır birbirinizle alakalı mutlu olduğunuz dönemleri anımsıyor, hatırlıyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişiler de olabildiğince ketum arkadaşlar. Yani çok mantık çalıştıran bir kişi olabilirler. Şimdi hazırsanız başlayalım. Gündeminde neler var? Şimdi öncelikle aklınızdaki kişilerle güven konuları yüzünden ayrılmış olabilirsiniz. Nedir bu? Birbirinize güvenmemek olabilir, birbirinize karşı mesafeli olmak olabilir, birbirinize karşı sevgisel anlamdaki konu ve durumları anlayamıyor olabilirsiniz. Ne hissettiğini çözemiyor olabilirsin veya gündemle doğrultulu olarak size ihanet, yalan, üçüncü şahıs enerjileri dahil ederek yarı yolda bırakmışlığı da gündemde olabilir. Ben daha çok iki konu iki durum arasında kalarak sizin güveninizi sarstığını gördüm. Yani burada duygusal anlamdaki ikilemli davranışları veya iki durum iki olay arasında kalarak bu ailesiyle sen arasında kalmak gibi, özgürlüğü ile sen arasında kalmak gibi, maddi konular ile sen arasında kalmak gibi çıkmazda hissettiği bir enerjisi var.
Aslında buradaki enerjiye baktığımda çok mutsuz, tatminsiz ve sevgi durumunu da yansıtamıyor. Mutlu da değil. Sizle de olamıyor, sizsiz de olamıyor. Böyle bir bocalama enerjisinde gözüken ve tekrar şans elde etmek isteyen bir enerjide. Şu aralar tavrında çok fazla umursamazlık var bu insanın. Bu yüzden belki de aklınız çok karışık arkadaşlar. Ama aslında her yaptığı hareket, durum, davranışı özellikle de sizlerin takip ederek bunlarla ilgili gerçekten beni kırdığım bir döngüdesin diyerek size karşı biraz daha sitemkar bir yaklaşımla geliyor. Birbirinizi kırdığınız bir ilişki içerisindeymişsiniz kısaca ve şu anda da yaptığınız tüm eylemleri farkındasınız. Siz de o da ve birbirinize gerçekten kırıcı yaklaşımlar sağladığınız bir döngüdesiniz. Bu sessizlik bile olsa birbirinizi kırdığınız bir enerjidesiniz arkadaşlar. Aslında sanmadığın kadar önemlisin. Farkında değilsin, göstermiyorum, yansıtmıyorum, söylemiyorum, farkındayım. Belki de ne kadar sevdiğimi bilmiyorsun diyor. Ama gerçekten önemlisin hayatımda. Çabalamak istiyorum, harekete geçmek istiyorum, çözmek istiyorum. Bu sessizliği bozmak istiyorum. Çünkü gerçekten yoğun duygu ve sevgisi olan bir insan belki bunu size dolu dolu böyle gösterememiş ama sevgi anlamındaki doğrultusu sizden ayrıldıktan sonra fark etmeye başladı ve sizden ayrıldıktan sonra size karşı var olan duygularını daha önemsediğini söyleyebilirim. Ve diyor ki ikinci şansı elde edebiliriz. İkinci şansı tekrar yakalayabiliriz. İkinci şansı tekrar birbirimize verebiliriz. Çabalarsak dediği bir zihniyet var. Biraz umutlu gördüm kendisini bu konuda. Büyük ihtimal siz çabalamıyorsunuz. O da çabalamıyor. Şu an sizden bir adım eylem bekleyen taraf, siz de ondan adım eylem bekleyen bir taraftasınız. Böyle bir enerji içerisindesiniz. Zaten ansızın bitmiş, ansızın kestirip atmışsınız, ansızın ayrılmak zorunda kalmışsınız. Ve birbirinizi suçluyor musunuz? Evet. Yani burada suçlu kim derseniz burada iki tarafta kendini suçladığı bir enerjide. İki tarafta kendini suçlu bulduğu yanlarınız var. Şöyle düşünün. Hata olarak düşünmeyin ama şurada şunu yapabilirdim. Şurada şunu söyleyebilirdim. Şurada şunu yapsaydım şöyle olacaktı gibi düşünceleriniz ön planda olduğu bir dönemde zaman zaman kendinize haksızlık ettiğinizi, zaman zaman da kendinizde hatalar aradığınızı gördüm. Karşı taraf da aynı şekilde aynı duygu içerisinde ve diyor ki ben çok toy bir enerjideydim. Ben senden önce vurdum duymaz, hayatı akışta yaşayan, umursamayan, çabalamayan, seninle büyüdüm, senin düşünce duygularınla büyüdüm diyen bir enerjide. Çünkü gerçekten sizi benzersiz bir karakter görüyor. Yani buradaki benzersiz dememizin kısmı şu, diğer hayatındaki insanlar ile sizi kıyasladığında gerçekten üstün bir yapıya sahipsiniz. Gerek karakter olarak, gerek güzellik olarak, gerek dış görünüş olarak, gerek konum olarak. Ama hani benzersizsin diyerek gelen bir enerjide ve diyor ki ben sana gerçekten Layık yaklaşımlar sağlasaydım seni kaybetmezdim. Farkındayım. Bunun suçluluğunu yaşıyorum. Yerine başka birini doldurabilirim diye düşündüm, uzaklaştım. Şu an bu konuda suçluyum. Kabul ediyorum. Şu anki enerjide de arkadaşlar gerçekten yerinizi dolduramadığını savunan bir enerjide. Çok güzel geldi. Devam ediyorum. Artık geçmişle yüzleşelim. Konuşalım, çözelim, aşalım. Ben artık yoruldum. Çok fazla sessiz kaldım. Sessizliğin yüzünden ben de bu durumdayım. Yüzleşmek istiyorum, konuşmak istiyorum ve bu sessizliği bozmak istiyorum aslında. Sizin sessizliğiniz onun sessiz kalmasına sebep olduğunu savunuyor. Neden diyorum görüşmek istiyorsun ya da yüzleşmek istiyorsun? Güneş diyor. Aramızda gerçek aşk var. Ne yaptıysam olduramadığım, ne yaptıysam yerine birini koyamadığım, ne yaptıysam yoğun duygulardan çıkamadığım biri bu. Ve hayatımın her planında, her sürecinde dahil olsun istiyorum. Çünkü o benim yıldızım. Vazgeçemediğim insan, uzaklaşamadığım insan, yerine başka bir insanı koyamadığım insan. O benden kat kat üstün, daha layık, başka bir insanlara layık olabilirsiniz. Daha üstün insanlara layık olabilirsiniz. Ve diyor ki hani onun benimle olması bir mucizeydi ve ben o şartları, o koşulları bile yok ettim dediği bir pişmanlık enerjisi var arkadaşlar. Devam ediyorum. Aranızda inanılmaz bir çekim var. Yani bunun adını koyamıyorsunuz arkadaşlar. Birbirinize kapılıp gittiğiniz dönemler oluyor. Karşılaştığınızda, denk geldiğinizde hep ilk günkü duygu düşünceleri yaşıyorsunuz. Ya da birbirinizden kopsanız bile, keskin ve net bitirseniz bile bitiremediğiniz bir döngü oluyor. Bir şekilde birbirinizdeki bu bağlantıyı kadınlar da erkekler de çok yoğun hissediyor. Ama kadınlar mantık çalıştırmayı tercih ettiği bir dönemde. Çünkü neden biliyor musunuz? Artık ne istediğinden emin olsun istiyorum diyorsun. Artık istiyorsa yapsın, istemiyorsa yapmasın dediğiniz bir zihniyettesiniz ve hareketlerinde anlam aramaktan vazgeçmiş bir kadınlar var burada. Eğer sen kadınsan bu ruh hali içerisindesin. Eğer aklındaki kadınsa bu ruh hali içerisinde. Çünkü artık güzel şeyler yaşamak, ilişkinizin ciddi potansiyeli ilerletmesini istemek, kalıcı devamlılık veya gerçekten romantik anlar ve duygusal yaklaşımlar istediği bir enerjide kendisi. Peki neler olacak? Arkadaşlar bu kişiler sizin hayatınızda başka insanlardan şüphelendiği için şu anda sessiz ve eylemsiz. Saplantılı bir ruh hali içerisinde çok düşünceli olarak gördüm. Çok fazlasıyla düşünüyor, çok fazlasıyla sorunları, durumları, aranızdaki çıkmazları, bilinmezleri düşünüp çözüm odaklı gelme isteği söz konusu. Özellikle de 9 vadesinden beri inanılmaz yoğun düşüncesindesin. Hayatında biri var mı yok mu, başkalarıyla mı görüşüyorsun, başkalarına şans verdin mi gibi çok fazla olasılıklar doğrultusunda kendini üzdüğü bir enerjide. Buradaki yapıya baktığımızda arkadaşlar birbirinizle ilgili olarak ne kadar ayrı kalırsanız o kadar riskli bir durumda olduğunuzu düşünüyor. Yani diyor ki zamanı bıraktıkça beni zamanla birlikte yok edeceksin. Bana bunu göstermeye başladın ama ben başkasını sevmek istemiyorum.
Ben başkasıyla olmak istemiyorum dediği bir enerjide. Burada tamamlanma var mı? %50'lik kısımda tamamlanmak var arkadaşlar. %50'lik kısımda ise sizin hayatınızda başka bir insan olduğunu düşünerek uzaklaşması gündemde olur. Adım atar mı Güneş derseniz şu anki enerjide sizden adım eylem beklediğini savunuyor. İkinci şansı tekrar yakalayıp aynı dönemi yaşamaktan çok daha romantik, daha böyle olumlu, sıcak yaklaşımlar sağlayarak bu ilişkinin gidişatının olumlu olmasını isteyen bir enerjide. Ve diyor ki beni başka seçenekleri değerlendirmek zorunda bırakma diyen bir enerjide. Buranın vadesi 3 arkadaşlar. 3 vadesinde adım eyleme geçer. Ama bu 3 herkes için aynı bir 3 değil. 3 gün, 3 hafta, üçlü tarihler, üçlü saat dilimi, 3 aylık dönem, 3. ay, 3 ay gibi alabilirsiniz.